Aybars, dinozorlara bak. Aa, baksanıza yukarıda iskeleti var. <gasps> Aybars, annem çok kocaman, baksana. Ne kadar da büyük. Gel bakalım. Annem çok büyükmüş.
Anne bak. Bak yukarıda.
Bak.
Yumurtadan çıkıyor.
Aybars baksana. Nasıl ağzını açmış? <gasps> Ay. Konuş. Korkmayın Aybars. Aybars korkma anneciğim. Gel bakalım. Hoş geldiniz diyor. Baksana diline Aybars. Baksana nasıl ses çıkarıyor. Geliyor yemeğe. <laughs> Yesin mi Gökçe?
Bak bunu Hareketi yani.
Wow.
Bitti.
Bitti. Bak sıra bunda Aybars. Nasıl ağzını açıyor?
Merhaba diyor Gökçe bize.
Bak Aybars. Ay. Anneciğim görüyor musun? Aybars kocaman açtı Aybars. Bak. Bu da yavru dinozor. Yumurtanın içerisinde. Ay. Bak bak. Aybars bak yaprak yiyor, gördün mü? Ne kadar da karanlık. Annem korkma bebeğim. Onlar oyuncak. Hadi gel.
Aybars sen de onları korkut.
Hadi sen de onları korkut annem.
Hadi.
Hadi gel. Bak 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 küçücük.
Gel kucağıma.
Kucağına alalım. Tamam, kucağımıza alalım Aybars seni. Aybars baksana. Bak elinde yumurtası var Aybars.
Bak o da yaprak yiyor bak Aybars.
Nasıl ses çıkarıyor? Çok güzel burası.
Çocuğu duydum.
Ses mi duydun?
Burada ses.
Evet. Evet. Aybars bak burada da var yumurtaları. Gördün mü? Yumurtalarımızı ellemeyin diye kızar Aybars.
Mama.
Bak yukarıda da var. Aybars. Bak yukarıda da var bir tane anneciğim, gördün mü? O da uçuyor. Evet.
İnsan sesi geliyor.
Hı hı.
Aybars, bunlar hareket edecek mi sence? Bizi görüyorlar mı? Bizi görürse hareket edecekler anneciğim.
Aa, bu ne, bu ne?
Bu ne? Bu da dinozor ama bu bizi görmedi Gökçe. Bizi görmedi. Bu hareket etmiyor. Aa bak, bu dinozor gözlerini açıp kapatıyor.
Gördü aslında.
Evet. Aa. Aybars bak, hareket etti anneciğim. Bak hareket etti. Ellerini de oynatıyor. Yemeğe gelecek. Aybars hadi sen de korkut dinozor annem Gökçe gibi. Hadi Aybars. Anneciğim. Nereye gidiyorsun? Hadi bay bay de Aybars. Bay bay gidiyoruz.